<clears throat> Zeynep'i de şey yapacaktım da hesabını bilmiyorum. Kullanıcı ismini. Hı, bir dakika. Var burada. Dur. Kopyala. Evet, Zeynep'i de ekledik. Gelen yok mu ya hiç kimse? Aa. Kimse yok. 2 dakikadır. Yorum da yok. Kimse de gelmedi zaten. Kapatayım mı? Öf. Ben gel. Hoş geldin Su. Hoş geldin. <clears throat> Müsait misin? Geleceğim mi yayında? Yoksa hemen çıkacağım. Ay.
Ne yap? Hiç uzanıyorum. Koltukta. Sen ne yapıyorsun? Hmm. Evet biliyorum, şey konuştuk özelden Şeyma'yla. Gerizekalı ya. Acaba kendisi kaç yaşında? Gerizekalı. Benim kavgadan haberim yoktu. Yoksa olsa gelirdim hani Şeyma'mı savunurdum. Ay, sen ne yapıyorsun? İyi misin? Sesim geliyor mu? Hmm. Şey <clears throat> dün akşam yayın açtım yoktun. Yani bir geldim bir gittim falan. Evet, nazardan. Nazara giriyor Şeyma'mız. <clears throat> Şu saatlerde kimse olmuyor herhalde. Yayında hiç kimse yok senden başka. Neyi yazmıyorsun kız?
Ben geldim. Harbi lan ben geldim. Ben sesim şu an.
İçim yanar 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 yanar.
<laughs>
İçim yanar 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 yanar.
Oktay'ım ben hiçbir.
İçim
Şeyma gitme. Gitme Şeyma, beni dımdızlak bırakma burada.
İçim yanar yanar yanar.
Evet, ben bu videoyu izledim. Bak. Evet. Tamam. Git bakalım.
Bence benden hoşlanmak sana ağır
Ben de tek başıma Reels izlerim, ne yapayım? Yok, geç falan kalmadım. Geç kalmadım Zeynep. Akşam açacağım. Kanka akşam müsait olamayacağım işte. Belim ağrıyor ya. Bu niye bu videoda takılı kaldı ki?
Her ayrıntım sayıklıyor sükunetim deliliğimden. Aşk yok olmak diyor bir
Yüreğe dokunan. Ne ateş var ne de dumanım var tutuşur.
<laughs> Bay bay, tamam. Oh iyi bari. Sen ders falan olmuyor. Boş ver Zeynep.
Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel.
Hı. <laughs> Ya. Tamam, görüşürüz. Kızlar siz de çıkacaksanız kapatayım ben yayını.
Bahçemin deli ey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman.
Aa, bunu biliyorum, bakın izleyin. Baba dizisi var, sahipsiz kaldık. Oğlum dizisi vardı, o da bitti. Kızım dizisi vardı, o da bitti. Kardeşlerim vardı, bitti. Aile vardı, bitti. Sahipsiz kaldım.
Beni acıtmak için yapıyorsun ama kendine yapıyorsun kızım.
Şahin'le de olmazdı. Olurdu. Şahin'le de olurdu.
Çok heyecanlandım. Hadi başlayalım.
Hayır. Evet, çıktınız sanki. Herkes yayından çıktı sanki.
Sen
<laughs>
sen bizi görme macera her bir adımda harca.
Sen de gelir misin yanımda? Sen de gelir misin yanımda?
Kambersiz düğün olur mu?
Kambersiz düğün olur mu? Olmaz.
Sen de gelir misin yanımda?
Kambersiz düğün olur mu?
Sen de gelir misin yanımda?
Kambersiz düğün olur mu?
Vallahi, vallahi ben bilmiyorum ya, o ben onların fanı değilim ki, ben tanımıyorum o kart kim? Ya hani TikToker, YouTuber falan mı yoksa hani ne bileyim ünlü mü? Kim? Yetişesim yok. Zeynep, sadece ben varım. Senle beniz şu an yayında.
<laughs> Evet. <clears throat>
Kime böyle dalıp gitmelerin? Son bakışlarım ya gözlerini.
Olur aç. Güzel olur.
Kime böyle dalıp
Saat kaç gibi? Şeyma'ya bakalım kaç tane reels göndermiş. <clears throat> Bak şimdi. Bu daha da yüksek. Ay, hiçbirini izlememiş. <laughs> Ha. Rezillik gerçekten, dur.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak
Kimindir?
Bu bizim için çok kötü bir gündü, çok kötü bir oyundu. Tahmin etmiyorum. Yani bir daha bu kadar kötü oynayacağımızı hiç düşünmüyorum açıkçası.
Yok, asla ağlamam ben ya. Erkek adam ağlar mı? Hiç ağlamakla yok.
Sen beni içeriye sokacaksın ailenle tanıştırmak için.
Ben
İki kişi gözüküyor diyor. Bilmem. Beni de sayıyor mu acaba? Ah, beni de sayıyor mu acaba? Ben beğeneyim bari canlımı. Ah, beni de sayıyor mu acaba? Ben beğeneyim bari canlımı. Ah, beni de sayıyor mu acaba? Ben Neden kimse?
Aynı tür videolarda bile sana fark attım. Videolarında çok yapmacık davranıyorsun. Ufak ufak kanallardan video fikri çalıyorsun. Hayır Orkun, çalma Orkun. Özgün içerik at Orkun.
Birazdan cevap yazarım Süleyman'a, okuyacağım.
Aynı tür videolarda bile sana
Kalbime gömerim o zaman. Unutup da
Kaçırır gözlerini kalbine çağırır. Bayıla bayıla yandırırsın.
Evet, satıyorum. Kimse gelmedi yorumlara.
Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep.
Bu arada hangisi?
Gülüşün, bakışın, oynayışın.
Bu mu? Bu tutmamış ya.
Yaralı kurt, sen kınalı kuzu.
Sen evet deyince
Bu tutmuş. Bu fena değil.
O ışıl ışıl gözlerine baksam.
Buna bayağı, bu şey telif yedi.
O ışıl ışıl gözlerine baksam. O ışıl ışıl gözlerine baksam. Yeşilliklerine kaybolsam.
Deli deli konuşuyorsun. Çocuğun yanında neler söylüyorsun ya?
Ne var canım, Allah Allah, ne var, duysun orada. Duysun annesine deliler gibi ne kadar aşık olduğumu duysun orada. Ya bir şey diyeceğim, ben deli miyim hakikaten? He, delirdim mi?
Biraz öylesin.
Hayırlı olsun çünkü o zaman sen Bozkır'a bir divane daha kazandın. Ben de Selma divanesi oldum. Selma divanesiyim artık.
Divane, deli, divanenim işte. Deli, divane, deli, divanenim işte.
O ışıl ışıl gözlerine baksam. Yeşilliklerine kaybolsam.
Deli deli konuşuyorsun. Çocuğun yanında neler söylüyorsun ya?
Ne var canım, Allah Allah, ne var, duysun orada.
Hangi edit Zeynep?
Duysun annesine deli.
Babanla da burada tanıştık. Evet. Ben onu okula gelen...
Bugün benim
Yorumlar bana geç mi geliyor yoksa sen mi geç yazıyorsun? Aa, girdi ben şu. İnternet mi gitti bende? Ne oluyor? Hı, oldu mu? Bir dakika. Yakındaydı. Hoş geldin. Hoş geldin. Yayın niye böyle?
Heh, düzeldi. Kusura bakmayın, böyle ara ara şey oluyor. Kayıttan çıkıyor kendiliğinden.